Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde iki bin on yedi model Ford Courier aracımızın e, şoför tavan lambası ya da diğer bir adıyla okuma lambası nasıl sökülür, içinin ampulü e, hangi modeldirle alakalı bir çalışma yapacağız. Efendim hadi buyurun. Şimdi okuma lambamızın arkadaşlar ön taraftan, yani dikiz aynası tarafından e, sökmemiz gerektiğini unutmayın. Buradan sökülmez. Bunun tam da e, şu kısımda şöyle e, bir metal, e, bunun klipsi, bir tırnağı var. Onu size şöyle göstereyim arkadaşlar. Tam da bakın şu noktada e, bir girinti kısmı var. Gör, görüyor musunuz? Şurada. Oradan tornavidayla arkadaşlar nazikçe şöyle tornavidayı içeri doğru iterek bu e, tavan lambamızı e, yerinden çıkarabiliriz. Bakın şurada gördünüz mü sacı? Zaten birazdan tam sökünce de size sökme e, tırnaklarını ve mantığını e, göstereceğim ki daha rahat sökebilirsiniz diye. Şimdi bunu bu kadar ön tarafından çıkardıktan sonra yine arka tarafından şöyle zarar vermeden, çizdirmeden tornavidayla bakın şöyle asılarak çıkaracağım. Evet, maalesef birazcık e, arka taraftakinden zor geliyor. Evet, birazcık zorlamak gerekecek ve tornavidada plastik aksama zarar vermesin diye şöyle e, bir bez bant e, sararak e, çalışmamıza devam edeceğiz arkadaşlar. Az kaldı. Evet. Sona geldik. Burada dikiz aynası beni bu arada engelliyor. Evet, sardığım bant e, yetersiz geldi. Plastik aksama iz bırakmamak için arkadaşlar bakın şöyle e, bir hortumu kestim. Dolayısıyla şu iç kısımdan şöyle, evet, çok zor çıktı arkadaşlar ya.
Umduğumdan zor çıktı arka. Baya baya kolay çıkmıştı. Ara umduğumdan baya baya bir zor çıktı ama şükür bir yeri kırdırmadan çıkardık dostlar. Evet, arkası e, öbürüne göre, arka taraftakine göre e, karmaşık gibi gözükse de e, değil arkadaşlar. Şimdi bunun mantığı şu, e, madem e, sökmede bu kadar cebelleştik. Bakın şu ön taraftaki şu tırnak tam da şu kısma geçerek e, bunu e, buradan sök takını e, kolaylaştırıyor. Şurada da bakın iki tane e, sabit şu tırnaklar var. O tırnaklar da buradaki plastiklere geçiyor. Dolayısıyla bunu böyle e, çıkarırken önce takarken arka tarafından şöyle takıyoruz. Sonra yerine e, şu tırnak vasıtasıyla itiyor. Çıkarırken de aynı şekilde buna bastırıyoruz. Önce bu tarafından sonra aşağı doğru çektiğimiz zaman e, bu çıkıyor arkadaşlar. Evet, ürünü şöyle bir yerinden çıkaralım, bir inceleyelim bakalım. Şu burada bir e, soketi var. E, şase olması lazım. Şurada bir tane mavi e, fişi var. Ve şurada da siyahlı sarılı bir soketi var arkadaşlar. Onları tamamen aldım ve okuma lambam yerinden çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi e, ampullerine bakalım. Ampulleri dipsiz ampul e, çeşidi kullanmışlar. Şöyle saat istikametinin tersine e, çevirdiğimizde ve e, yukarı doğru asıldığımızda duy bu şekilde geliyor dostlar. Yine bakın Hella marka e, bir e, duy kullanmışlar. E, ampulün tipi de arkadaşlar e, T on on iki volt beş watt e, gücünde. Bunun üçü de aynı değil yalnız. E, bunun şu yanlardaki e, okuma lambaları e, beşer wattken e, ortadaki iç aydınlatma, mekan aydınlatma e, ampulü altı watt e, gücünde arkadaşlar. T on dipsiz ampul diye e, geçer. İnternetten ya da parçacınızdan temin edebilirsiniz. Çıkarması bu şekildeydi. Takması da aynı e, söktüğümüz gibi şuradaki yassı kısmı şu içe, içerideki kısma denk getirip oturduğumuz zaman şık diye bakın yerinden çıkıyor. Hemen aynı şekilde saat istikametinin tersine doğru çevirdiğimiz zaman bakın bu da yerinden çıkıyor. Bunun dediğim gibi ortadakinin evet gücü bu da beş watt. Şöyle bakayım bir. beş. Ben altı görmüştüm yanılmıyorsam.
Evet, hemen şunu çıkaralım. Evet, altı watt arkadaşlar. Demin ben söktüğümde yerlerini karıştırmışım. Bakın tam da e, şurada altı watt olarak gözükür. Şu e, bakın şöyle ortadaki altı watt, yanlardaki okumalar e, beşer watt, on iki volt, beşer watt şeklinde e, firma bunu yapmış. Şimdi biz ne yapacağız? Biz bunu bu şekilde elbette ki geri takmayacağız. E, biz bunu e, arkadaşlar temizliğini yapmadan geri e, takmıyoruz, bırakmıyoruz. Öyle kolay değil bizden kurtulmak. E, bakın hemen şurada şöyle e, tırnakları var. Şu düğme kısmının, o düğme kısmını şuradaki tırnaklarından şöyle kurtarıyorum. Evet, burada da bir e, tırnağı var. O tırnağı da şöyle kurtardım. Bakın daha sonra şöyle yapayım birazcık. Evet, karanlığını, parlaklığını aldım. Şöyle yukarı doğru asıldığımızda e, bunun bu parçası yerinden çıkıyor. Bakın ne kadar e, şuralarında kirler falan var. E, aynı şekilde düğmeler de e, böyle iyice e, kirlenmiş. Dolayısıyla bunları şöyle bir e, temizliğini yapıp yerine takacağız. Yalnız benim kafamı karıştıran, bakın şuralarda e, ledler var arkadaşlar. Bu ledler bir şeyin sensörü ama neyin sensörü, neyi algılıyor çok ben de çözemedim. Daha doğrusu sensör olduğunu tahmin ediyorum. E, elbette ki bu kadar sökmüşken e, camımızı da e, arkadaşlar temizliğini yapmadan takmak bize yakışmaz. Şöyle buralarda, şu kısımlarda tırnakları var. Şöyle tam da şu kısımlarda o tırnaklarından e, camımızı şöyle kurtaracağım ve dolayısıyla da e, camımızın yerinden çıkarıp temizliğini yapmak istiyorum arkadaşlar. Tabii bu birazcık beni üzüyor mu diyecektim. Evet, şöyle asılınca yerinden böyle rahatlıkla çıktı. Bunun da e, cam kısmında şöyle e, lekeler vardı. E, tozlanmalar vardı. Çok az. Onun da temizliğini şöyle yıkamasını yaptıktan sonra e, yerine takacağız arkadaşlar. Hadi gelin temizliğimizi yapalım. Evet arkadaşlar. Malzemelerimi şöyle birazcık e, sıvı sabunla diş fırçasına sabun sürerek temizliğimi yapıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde camımın içine de güzelce ovalıyorum. İç tarafında ampul ışıklarını yaysın diye tırtık var. Özellikle orta tarafta, okuma taraflarında değil. Okuma taraflarında direkt ee, kişinin olduğu yere e, ışık gitsin, dik bir şekilde yayılmadan gitsin diye e, şeffaf bir yapıdadır şuralar. E, dolayısıyla onun dışındaki yerler ışığı dağıtmak üzerine e, planlanmış, imal edilmiştir. Tırtıklı yapı içine toz biriktirir. Dolayısıyla da bunun için en ideal temizlik yöntemi ovalamaktır. Dolayısıyla da diş fırçası bu iş için inanılmaz güzeldir arkadaşlar. Evet. Düğmelerimi güzelce şöyle içini dışını her yerini güzelce ovalıyorum arkadaşlar. Evet, bu düğmemin ucunda hafiften gres var. Gresine dokunmayacağım. Ee, gres neden var? Çalışan bacakların uç kısımları metal metale değiyor. Metal metale değerken e, aşınmaları önlemek için oralara e, hafiften gres sürerler. E, güzel bir uygulamadır. Yağ gresi e, ben de çok severim. Dolayısıyla aklın yolu bir. Aşınmayı önlemek için hafiften yağ kullanmak her zaman mantıklıdır. Her yere yağ sürülmez ama istisnalar hariç birbirine sürten plastik olsun, metal olsun birçok yere yağ kullanılır ama elbette ki plastiğin yağı farklıdır. Genelde plastiklere silikon yağı kullanılırlar. Metallere işte fren sistemine, hidrolik vesaire vesaire. Sonuçta ayrı ayrı yağlar olsa da çalışan bütün sistem, sürtünen bütün sistem yağ ihtiyaç duyar arkadaşlar. Evet. Temizliğimiz tamamdır. Evet. Şöyle güzelce kurulamamızı yapalım.
Toz bırakmayacak güzel bir bezle. Havlu kullanıyorum. Özellikle de arabayı e, yıkadıktan sonra, kuruladıktan sonra inanılmaz güzel oluyor havlu. E, müthiş bir su emiciliği var. E, ama ince yerlerde biraz toz bırakıyor mu? E, bırakıyor arkadaşlar. O yüzden şöyle işlem bittikten sonra üflüyorum. Geçiyor, öpüyorum geçiyor gibi. Toz bırakmayacak malzemeler güderi e, derilerdir. Daha çok e, yani böyle evlerde kullanılan temizlik şeyleri var, bezleri var böyle elli liraya altmış liraya. E, mutfaklarda gerçekten kadınlar bunu kullanır, tercih eder. O malzemeler gerçekten bir gram toz e, bulundurmuyor. Güderi, e, o cam temizleme, özel cam temizleme bezleri, o uyduruklar değil de onlardan böyle bu tip yerlerde e, kullanmakta fayda var arkadaşlar. Evet, güzelce parçalarımı şöyle kuruluyorum. İç taraflarını da şöyle üfledim arkadaşlar. Evet, işlemimiz tamam. Tamam dedim ama e, aslında arkadaşlar şu gövdeyi de şöyle e, temizliğini yapmadan elbette ki e, takıştırmayacağım. Dolayısıyla bunu yıkamadım çünkü e, öbürünü yıkamıştım. E, içinde bakın şuralarda e, ledler ve e, arka tarafında diyotlar falan var. Aslında çok da bir şey olmaz ama e, nedense yıkamak içimden gelmedi arkadaşlar. Zaten e, göründüğü gibi böyle çok e, çok derken neredeyse hiç pislik de e, yok gibi. Dolayısıyla da temizlemedim arkadaşlar. Evet, şöyle kurulamasını da az önceki e, kısım nemli, bezin nemli tarafıydı. E, bu tarafı da kuru tarafı. Dolayısıyla evet, lambamızı takıştırabiliriz. Lambamızı takıştırırken arkadaşlar bakın e, şu ortadaki bacaklı e, açıp kapama düğmesinin e, şurada iki tane e, bir sağda bir solda tırnağı var. Bu tırnakların bir tanesi küçük, bir tanesi büyük. Aynı şekilde de geçtiği yerler de aynı şekilde. Kanalın biri küçük, biri büyük. Dolayısıyla e, büyük tırnağı büyük kanala gelecek şekilde şöyle şu bacağını şu ortadaki e, kanala da denk getirecek şekilde yerine şöyle bakın itiyorum arkadaşlar.
Evet, tam yerine denk getiremedim. Şöyle bir daha deneyeceğim. Heh. Evet, hala niye oturmadı? Ters mi takıyorum diye bakıyorum. Evet, hafiften zorlamam gerekirmiş. Evet, bakın şöyle tam da olması gerektiği gibi yerine oturdu. Daha sonra e, şu e, çıkıntılı kısımlar bakın şöyle e, şuraya gelecek şekilde arkadaşlar. Şöyle şu e, lambanın test istikametine gelecek şekilde yerine oturuyorum. Yalnız bunun e, asıl geçme yeri, asıl bunun durduğu yer burası olmadığı için şöyle sallanıyor. Dolayısıyla bu parçanın asıl e, girecek olduğu yer e, tam da şuralar, şu kısımlar. Bunu bu kısmına koyup yerine yerleştireceğim. Dolayısıyla şunları şöyle çektim. Şimdi bunun mantığını anlatayım size. Bunun şurada e, geçme yerleri var arkadaşlar. Bakın şu geçme yerleri. Bu geçme yerleri şu iki tane e, şöyle e, çatal. Bakın tam da e, şuradaki şu e, çıkıntılar var. O çıkıntılara e, denk gelip e, yerine giriyor. Diğer karşı taraftaki tutan yerlerde tam da şuralar arkadaşlar. Şu tırnaklar da e, şuradaki şu çıkıntılara girip e, bu tuş takımını yerinde tutuyor. Şu deliklerden bahsetmiştim. Bu delikler de e, bu e, ledlere geliyor arkadaşlar. O ledler e, artık neyse onu bilmiyorum. Bakın şöyle e, bir kanaldan e, dışarıyı görüyor. Artık bir şeyin sensörü müdür nedir? Maalesef e, o konuda bir bilgim yok. Araştırdım, kataloğundan da bulamadım. Bakın tam da e, bu düğmeler şu çıkıntı kısımları şuradaki girinti kısımlarına gelecek şekilde tam da bu şekilde yerine böyle oturuyor arkadaşlar. E, tersi düzü var mı diye şöyle e, bakacağım. Evet. Şöyle durursa nasıl olur? Evet. O onu aydınlatmasını gösteriyor. O onun, evet, tersi düzü yok. Yer değiştirsek peki oluyor mu diye bakacağım. Evet, yer değiştirirsek olmuyor arkadaşlar. Sıkı giriyor. Sıkı giriyor. E, dolayısıyla da yanlış takma e, ihtimaliniz yok. Bakın bu buraya girdiği zaman böyle oynuyor arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bu tırnaklar, bir daha bir söyleyeyim. Şuradaki Şu e, çıkıntılı kısma giriyor. Beyaz olduğu için çok parlıyor. Şöyle karartayım. Şuralara denk geliyor ve şu tırnaklarda şuralar denk geliyor. Şimdi aynı zamanda da e, bu düğmenin içinde oynaması için burada da kanal var. Alt taraflarda kanal olduğu gibi şu düğmeyi de e, hem üstteki hem de alttaki e, kanallar vasıtasıyla e, yerinde duruyor arkadaşlar. Bakın şöyle yerine tam denk getirdim ve üstünden bastırdığım zaman şık diye yerine ön taraftakiler oturdu. Şimdi de arka taraftakileri şöyle oturtuyorum ve düğmelerimi kontrol ediyorum. Şıkır şıkır çalışıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi aslında önce camı takmamız lazımdı. Peki cam geçecek mi? Şöyle bir kontrol edelim. Evet. Camın da mantığı şu arkadaşlar. Şuralarında ve şuralarında e, dört tane geçme yerleri var. O geçme yerlerinden bunların girintisi, bunların da şurada çıkıntıları var. O çıkıntılı yerlere e, şıkır şıkır geçiyor ama e, aynı zamanda camın bakın şurasında şöyle bir e, çıkıntı kısmı var. Şuradaki şu e, benim az önceki çıkardığım bu e, tuş takımının e, altına geçiyor. Dolayısıyla da tuş takımını bir daha çıkarmak zorunda kalacağım arkadaşlar. Evet. Yanlış hesap Bağdat'tan döner ama evet. Unutmasaydık iyiydi. Evet. Bir daha çıkarmış, çıkarmasını göstermiş olduk en azından. Evet, şöyle çıkardım. Önce camını şöyle bakın şuralardan bir, iki, evet arkalar zaten üç, dört oturmuş. Şimdi yerine takabiliriz arkadaşlar. Evet. İşlem bu kadar basit dostlar. Evet, gres hafiften şuralara gres bulaşmış.
Evet. Şimdi e, burada ampullerin uç taraflarını hem el izi olmasın diye hem de e, toza karşı temizliğini yapıyorum. Bu kaçtı? beşti. Yani okumada e, bu kaçtı? Buna bakıyorum. Evet, bu da beşti. Bunlar okuma lambalarının, şu da iç aydınlatmalarının arkadaşlar. Evet. Hemen arkasını çevirelim. Bir daha kontrol edelim. Toshiba dipsiz T on ampul olduğunu söylemiştim. Yerine şöyle bakın, şurada tırnakları var. Şu tırnakları şuradaki geçme yerlerine denk getirip bastırıyoruz. Daha sonra saat istikametinde çevirdiğimiz zaman yerine oturuyor. Aynı şekilde iki tane tırnaklarını şuradaki girinti kısımlarına denk getirip yerine bastırıp çevirip oturtuyoruz. Bunu da aynı çevirip oturttuk. Evet, artık ürünümüz takmaya hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, bağlantılarımızı yapabiliriz. Biz ne yapmıştık? E, öncelikle bakın şu yeşil şaseyi bağlamakla başlayacağız. Yalnız hazır burayı açmışken size bir şey göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın e, antenimiz, tepede antenimiz var malum. Antenimizin e, tam da burada bu lambanın altında e, bağlantı vidası var. Anten burada, buradan sökülüp takıldığını da yerim gelmişken belirtelim arkadaşlar. Dediğim gibi lambayı sökerken e, ne demiştik? Yeşil şase demiştik. E, şasemizi şuraya şöyle e, taktık arkadaşlar. Daha sonra burada şu ledlerin e, bağlantısı var. Tam da şu kısımda şöyle yapayım, birazcık aşağı alayım arkadaşlar açısını. O onu taktık ve daha sonra bakın şurada ikili bir e, soketi var. Onu şöyle tık diye yerine oturttuk. E, ve kontrolümüzü yapalım. Arkadaşlar şu anda kapı açık olduğu zaman otomatik yanar. Şöyle sürekli yanar. Şöyle otomatik, şöyle de kapalıdır. Okuma lambamızı şöyle yakıyoruz. Evet. Bakın artık bütün sistem güzel bir şekilde çalışıyor dostlar. Hepsini kapatalım.
Ve lambamızı yerine oturtabiliriz arkadaşlar. Şimdi aynı söktüğümüzün tam tersi. Şuradaki tırnakları şuradaki şu kısma denk getireceğiz. Şöylece önce arkaları oturtuyoruz. Daha sonra önlere oturtmamız lazım. Yalnız benim ön önce oturduğu için ben şöyle e, oturtturdum. Sonradan da arka tarafında geçmeli yapıya sahip olduğunu e, söylemekte fayda var ama çıkarken çıkmıyor arkadaşlar. Evet, lambalarımı şöyle kontrol ediyorum. Evet. Hepsi yanıyor. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.